Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen e, Yalı Çapkını dizisinde Suna rolüne hayat veren Beril Pozam'dan dün gece muhteşem yepyeni paylaşım geldi. İşte setten eğlenceli karelerini paylaşan Beril Pozam'ın yepyeni paylaşımını sizlere sunuyorum.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun.
You're some kind of butterfly.
Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.